Çok beklettin mi?
Ha yok. Yok bir tanem beklemedim.
Alayım.
Neyi?
Anahtarımı. Kendi anahtarımı açacaktım ya kapıyı.
Al bakalım.
Yes. Baba. Baba, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. İyiyim.
Emin misin? Yüzün bembeyaz. Şokta gibisin. Ya da sabaha kadar zombi filmi izledin sanki.
Biraz öyle oldu. Hadi geç.
Baba ya süper süper. Hayal ettiğimden de güzel. Her şey tam istediğim gibi. Nasıl bildin?
Kaptık mı beşi? Peki iyi mi?
Sizin pekiler yıldızlı oluyordu galiba. İşte ondan. Ee, ne yiyoruz?
Aha. Gitti bizim peki. Onu yetiştiremedim. Ne yapalım? Hı?
Vay be. Hiç bu kadar boş dolap görmemiştim. Harbiden boş yani. Yakınlarda market vardır değil mi? Ben evde öyle bakıcı falan olsun istemiyorum. Sadece bizim olsun bu ev. Her işi kendimiz yapalım, ne dersin? Kapıcı falan varsa sorarız, temizliğe falan gelir.
Artemis. Gel. Bir şey söylemem lazım sana. Bunu benden duyman en doğrusu.
Kötü bir şey mi?
Bak kızım. Gülperi teyzem ve Hasan bu binada yaşıyor.
Bu binada mı oturuyorlar? Nasıl yani? Kaç numaradalar?
En alt kat. Kapıcı dairesi. Artemis. Nereye? Artemis. Artemis. Kızım nereye? Şimdi olmaz.
Selam.
Çilli, senin ne işin var burada?
Bu çocuklar benim benim. Anladın? Sana emanet ettim bu çocukları. Sen nasıl sefalet çektirirsin? Koskoca Yakup Taşkın'ın torunları sefalet içinde.
Çilli, şu an çok müsait bir zaman değil. Sonra konuşalım, olur mu?
Kim bu adam?
Babam. Babam geldi benim. Konuşacak çok şey var. Sonra uzun uzun konuşuruz. Olur mu? Hadi görüşürüz.
Gerçekten sırası değilmiş. Ölmemiş mi yani babası?
Öyle gözüküyor.
Neyse, Hasan adına sevindim. Kimse babasız büyümek zorunda kalmasın.